Arkadaşlar merhaba, Renkli Masa YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bugün sizlere şöyle küçük bir peyzaj resim nasıl yapılırla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi peyzaj arkadaşlar doğada bulunan manzara resimleri. Mesela şuraya bir tane ağaç çizelim. Şöyle çok rahat, kolay. Yanına bir ağaç daha koyabiliriz. Arka planına. Ve klasiktir <laughs> arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz, buraya bir tane ev çizelim. Hani Heidi'nin dedesinin böyle bir evi vardı. Hatırlayanlar varsa. Eski çizgi filmlerden. Ne güzeldi ya eski çizgi filmlerimiz falan. Belki de biz o zaman çocuktuk, bize güzel görünüyordu. Hangi çizgi filmleri izlerdiniz? Bana yorumlardan atın arkadaşlar. Merak ettim. Temel Reis vardı. Tom ve Jerry vardı. Heidi vardı arkadaşlar. Casper Sevimli Hayalet vardı. Evet. Teletabiler diye bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? O yılların demek ki animasyon, animasyon çizgi filmlerin dedesi falan gibi düşünmek lazım. Şimdi arkadaşlar arkaya da şöyle bir dağ çizelim. Bob Ross'un böyle resimleri vardı. Hani T R T'de çıkan kıvırcık saçlı bir adam var. Siz onu bilirsiniz. Bob Ross'un. Arkaya da şunu çizelim, şunu yapalım diye. Arkadaşlar karakalem e, mesela güneş şuradaysa resimlerde güneşin olduğu taraf ışıklı, olmadığı tarafta ışıksızdır. Yani açık tondadır. Bakın burada ben şöyle e, eğer gölge veriyorsam buradaki gölgelerimi nasıl yapacağım? Şöyle ağaçlarda keskin bitiş bir çizgi yoktur arkadaşlar. Yerini belli ettikten sonra bu ağacın bu kısımlarına yapraksı dokular ve gölgeler oluşturarak ben bu ağacın gölgesini vereceğim. Tabii bizim süremiz kısıtlı olduğu için bütün her şeyi bu şekilde ilerlemeyeceğim. Ama gölge yaparken dediğim gibi arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey şu. Yani e, buradaki form hangi yöndeyse kaleme o hareketi kazandırıp vereceğim. Yani yaprak yönündeyse dairesel bir form olarak düşünüp kalemimizi o yönde değerlendireceğiz. Bakın kavak ağaçlarının kenarlarından da böyle az bir şey çıkar arkadaşlar. Yani bu böyle dümdüz bir şablonik bir çizgi değildir. Ha, böyle bir çizgimiz varsa anlayın ki o çizgi filmsel bir çalışmadır. Yani e, çizgi filmlerde de mesela şöyle dağlar da şöyle değildir arkadaşlar. Bunu yerini belli etmek için çizdik ama dağlarda da yamukluklar vardır. Üzerinde taşlar vardır, kayalar vardır.
Yani bu şablonik yapılan dağlar genellikle hatalı. Şöyle tek çizgi gibi görünmez arkadaşlar. Böyle bir şey olsaydı çobanlar bu dağlardan kayarak aşağı düşerdi. Burada pütürlükler vardır. Yükseklikler, kayalar. Yani bu yerini belli etmek için koyduğum bir şey ama dediğim gibi eğer bir çizgi film tasarlıyorsam, e, animasyon bir şey çiziyorsam, karikatür çiziyorsam arkadaşlar bu çizimleri yapabilirim. Evet, çok çizgi film de dedik. Bakalım siz çocukluğunuzda hangi çizgi filmleri izlemişsiniz? E, yorumlarınızı görüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir yorum geliyor. Arkadaşlar maalesef hiç yorum gelmiyor. E, kendimi sizleri kandırmayacağım. Yani hiç demeyeyim de doğru düzgün yorum gelmiyor ama yorum benim için önemli. YouTube için önemli. Benim kendimi geliştirmem için önemli. Olumlu ya da olumsuz yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten buna önem veriyoruz. Beğeni yapmayı unutmayın. Çevrenizdeki insanlara kanalımı tavsiye etmeyi, bana bir iyilik yapmak istiyorsanız ki istemeyebilirsiniz de, bu sizin en doğal hakkınız. Çevrenizdeki insanlara kanalımı tavsiye edin. Hele de şu süreçte arkadaşlar. Gerçekten zor süreçler, zor zamanlar atlatıyoruz. iki bin yirmi yılı Nisan ayındayız. Bakalım ne olacak? Evde bol bol düşünmeye vaktimiz var. Acaba nerede hata yaptık? Bunlar bizim başımıza geliyor diye bol bol düşünebiliriz. Evet, burada mesela çatının bir dokusu varsa o dokuya uygun kiremitlerimiz mi var artık, ne varsa buraya, o dokuya uygun ilerleyeceğim. Şöyle hızlı hızlı basitten gidiyorum. Neden? Çünkü süre kısıtlamam var. Normalde bir resim yapıyorsanız arkadaşlar bu resim çalışmasıyla en az bir kırk elli dakika ilgilenmeniz gerekiyor. Yani öyle hop hemen bir resim çalışılmıyor. Ama biz burada süreyi iyi kullanma adına ne yapıyoruz? Teknik olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Bunu iki B kalemle gösteriyoruz. Diğer kalemlere bilmiyorum. Ama yine araya profesyonel hızlandırılmış çalışmalar yapacağız. Neler yapabilirizle ilgili sizden tavsiye de istiyorum. Neyi çizelim, ne yapalım, kimi çizelim, portre mi çizelim, ne ilginizi çeker? İşte bir e, arkadaşımız şey demişti, gözler çizebilirsiniz, çok ilgi çeker demişti. Çizelim. Dudak, göz çalışmaları, portre çalışmaları yapalım arkadaşlar. Olabilir. Evet, Heidi'nin dedesinin evi miydi bura?
Baryemez vardı arkadaşlar, çizgi film. Hatırlar mısınız? Bugünlerde bayağı nostalji e, ortaya çıkıyor. Hatta T R T'de e, eski nostaljik böyle diziler falan da görüyorum. Hoşumuza gidiyor tabii. Çünkü bizim yaşadığımız yıllardaki şeyleri görmek, o yılların atmosferini yaşamak. Çünkü çocuktuk. Çocuk olmak gerçekten güzel arkadaşlar. Çocuklarınıza çocukluğunu gerçekten bol bol yaşatın. Onların heyecanına siz de ortak olun. Yani unutur, a bilmez falan demeyin. Çocukluklarını dilediğince yaşasınlar. Çünkü gerçekten unutmuyorlar. Yani beş yaşında veyahut da yedi yaşında işte öğretmeninizden yediğiniz bir azarı <laughs> unutmuyorsunuz. Ya da işte başka bir öğretmeninizin sizi ödüllendirmesini, kafanıza dokunması bile o yaşlarda sekiz on yaşlarındaki a öğretmenim benim kafama dokundu, beni tebrik etti diye, teşekkür etti diye o günleri unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kaç net yaptığınızı, sınavlarda kaç soru çözdüğünüzü unutuyorsunuz. Ama bakın e, bu iletişimleri unutmuyorsunuz. O yüzden tabii ki derslerinize çalışın ama yine de arkadaşlar ne yapın? Çocukluğunuzu yaşayın. Hayatınızı yaşayın. Hayatınızı ertelemeyin. E, güzel yaşayın. Bir arada yaşayın. Mutlu anlarınız olsun bol bol. Doğadan uzak kalmayın bir de. Doğa çok güzel arkadaşlar. Siz doğaya aitsiniz. Biz betona ait değiliz. İnsanlar, hayvanlar, canlılar, bitkiler, her şey doğaya ait. Yani Allah'ım yaratmış ne güzel bir doğa. Bunun kıymetini bilelim. Ee, evlere zaten bir şekilde hapsoluyoruz. Betonların içerisine bir nevi kendi şehir mezarlığımızı kuruyoruz gibi bir şey oluyor. Ama arkadaşlar doğa, yemyeşil doğa, masmavi gökyüzü, masmavi göletler, her şey arkadaşlar bizim için harika olabilir. O yüzden doğayla iletişimimizi bırakmayalım. İmkanınız varsa hiçbir zaman ertelemeyin. Hep şunu derler. Ege'de bir kasabada bir yer alacağım. Alın. Niye bekliyorsunuz? Eğer böyle bir imkanınız varsa hiçbir zaman ertelemeyin. Bakın şu süreçte e, şehirde yaşayan insanlar e, daha stresli ama köyünde veyahut da çiftliğinde, kasabasında yaşayan insanlar şehirdekilere göre daha az stresli. Hatta hiç stresleri yok. Çünkü evleri müstakil bir evleri oluyor. E, tek katlı. Bunun gibi bir evde yaşadığınızı düşün. Dışarı çıkıyorsunuz. Yani hiçbir şey sizi bağlamıyor. Toprakla uğraşıyorsunuz, ekiyorsunuz, biçiyorsunuz. Yani ne kadar keyifli bir iş. Belki şu süreçte daha iyi anlamışsınızdır. Keşke bir bahçem olsaydı diye demişsinizdir.
Yani ben doğayı seviyorum ama kendime ait bir şeyler olduğu zaman seviyorum. Yani kendi yön vereceğim, kendi ekip biçeceğim bir bahçemin olmasını ben de istiyorum. Çünkü insanoğlu bencil arkadaşlar. <laughs> Başkasının bahçesine ekip biçemiyorsunuz maalesef. Başkası olmuş oluyor. Evet. Ya bulutları da buna göre şekillendirebiliriz. Ama e, dediğim gibi peyzaj çalışmaları hiç zor değil. Manzara çalışmaları, ışığımız buradan vuruyor. Ve sol tarafta arkadaşlar koyu alanlarımız var. Yani bu peyzaj çalışmalarına siz renk verebilirsiniz. İstediğiniz şekilde gölet yapabilirsiniz. E, ondan sonra başka neler olabilir? Ee, işte bulutları ekleyebiliriz. Gün batım manzarası olabilir bu. Yani başka ağaçlar çizebilirsiniz. Yani ben çok fazla yapı çizmek istemedim. Çünkü doğayı seviyorum. Yani doğada bence insanların böyle bir barınacak yeri olsa yetiyor. Fazlasına gerek yok arkadaşlar. Güzel günler sizin olsun. Renkli Masa YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.